İki grubun manen pis olduğundan bahseder Allah Celle Celaluhu. Onlardan biri iman etmeyenlerdir. Ve yec'alullahu risse alellezine la yu'minun. Allah iman etmeyenleri manen pis bırakır diyor. Buradaki pislik zihin, kalp pisliğidir, kirliliğidir yani. İkinci sınıf kimdir? Ve yec'alur risse alellezine la yaqilun. Aklını kullanmayanlar da pistir diyor. Aklını kullanmayan, sorgulamayan insanın da manen kirli olduğunu ifade ediyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Burada da İbrahim Aleyhisselam aklınızı kullanmanız gerekmiyor mu? Ey iman eden, ey kavmim, ey insanlar, aklınızı kullanmanız gerekmiyor mu diye soruyor. Sonra kavmi diyor ki harrikuhu vansuru alihetakum in kuntum failin. Yakın bunu diyorlar. İlahlarınıza yardım edin. Bunu yakın. Büyük bir ateş, başka ayet-i kerimelerde büyük ateşten de bahsediyor. Büyük bir ateş tutuşturuyorlar. Odunlar topluyorlar bir meydana. Öyle bir ateş ki yanına yaklaşamıyorlar. Yanına yaklaşamayıp İbrahim Aleyhisselam'ı mancılıkla ateşin içerisine fırlatıyorlar. Burada ayet-i kerimelerde geçmiyor ama kimi hadis-i şeriflerde meleğin gelip de İbrahim Aleyhisselam'a kurtulmak ister misin, sana yardım et, etmemi ister misin diye sorduğu, İbrahim Aleyhisselam'ın da Hasbiyallahu ve ni'mel vekil, Hasbunallahu ve ni'mel vekil, Hasbiyallah, Allah bana yeter. Hasbunallah, Allah bize yeter demek. Biri tekil, biri çoğuldur. Allah bana yeter, o ne kadar güzel vekildir dediği, meleğin yardımını bile kabul etmediği anlatılır. Tevekkül sahibidir İbrahim aleyhisselam.